Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte blind bag açıyor. Bugün sizlerle birlikte Kuromi blind bag açıyoruz. Önceki açtım arkadaşlar, video birazcık kötü olduğu için yeniden başlamaya karar verdim. Her neyse. Çıkarıyoruz. Bunu ezmiştim bu arada. <laughs> Yogurt olarak kuman çıkmıştı. Zaten yine büküp atıyorum. Kuromi. Git bir ya. Her neyse. Acaba hangisini açsak, gelin. Şu ezik büzük olanı açalım. Size canlı canlı göstereyim. Size hiç böyle canlı canlı gösteren olmuş muydu? Aa, bir Kuromi telefonu. Hem de iPhone. iPhone'umuz var kardeş ama bunun elması nerede? Bence bu iPhone değil. Ve burada da Kuromi sıfatı var. Bunu düzgünce sıkamadım. Buraya koyuyorum ve çok rahatlatıcı. Yırttım ananı avradını. Neyse. Sıra bunda. Ne çıktı benden önce siz görün. Ne çıktı, ne çıktı? Bakar mısınız? Çok tatlış değil mi? Ve Chrome dedim ben arkadaşlar. Chrome dedim ben. Bunlar çıktı. Arkadaşlar, videomu beğenip like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.